Bir hikayesini dinleyelim bu traktörün ya.
Harabe biçimindeydi bu. Manisa Salihli'den getirdim.
Yani arkadaşlar Samsun çevresindeki bütün çift çekerler de bu traktörle de meydan okuyor.
Traktörün bir devasa olduğunu.
Evet arkadaşlar, benim boyum 1.71.
Buçuk ileri.
Buçuk ileri şu.
O en ağırı.
Ağrı, bir de hemen elimle göstereyim. Şurada da 3 kademe daha var. Şöyle gördüğünüz üzere. El freni arkadaşlar. Şu şöyle çekiyorsunuz, el freni salıyorsunuz. Şu çift çeker mandalı şu şekilde geçiyor. Şu şekilde. Ha, Refik abi daha traktörün ustası.
Burada kademeleri var. İleri lastik yapmış olduğu normal çift çekerde olaraktan yapıldı.
Bak. YouTube kanalından herkese merhaba. Bugün Refik abinin D30 krallığındayız. Refik abi kendisi usta, traktör ustası, aynı zamanda D30 hastası. Şu anda gördüğünüz üzere burada bir D30 şenliği var. 6206 D30, bir 6206 daha, yan tarafında 6806 ve bugün bizim buraya gelmemiz için asıl sebep olan D30 1006. Gördüğünüz üzere D30 1006 tam bir dev. Refik abi de bugün bize bu traktörün özelliklerini anlatmada yardımcı olacak. Refik abi merhabalar abi.
Merhaba.
Abi bu traktör kaç beygir?
Bu traktör 120 beygir traktördür. 6 silindir motor vardır kendisinde.
6 silindir.
Toplamda 48 vites olan 6 ağır 6,5 yani 48 vites toplamında.
48 vites abi.
Arka hidrolik piston kaldırma kapasitesi 5,5-6 ton kaldırma kapasitesi var arka hidrolik.
6 ton.
Aha.
Turbo var mı abi bu traktörde?
Bir turbosu yok bu traktörün sadece.
Toplam arka kaldırma kapasitesi 6 ton diyorsun abi. Şu anda traktörde gördüğünüz üzere kepçe takılı arkadaşlar. Refik abi bu kepçeyi kendi taktı bu traktöre. Bu traktörü de zaten bu aşamaya kadar kendisi getirdi. Gördüğünüz üzere Refik abi bu ağırlıkların tanesi kaç kilo abi?
27 kilo.
27, 2, 4, 6, 8, bir de çiftli.
Ortadaki çift sayılıyor zaten o.
Çift 266 kilo ağırlık var. Ön lastik ebatları bu 24 jant. Ama radyal lastik değil mi abi? Geniş çünkü 24'e göre.
Radyale benziyor bu grader lastiği öndeki lastikleri.
Normal lastiğe göre.
Normal lastikleri radyal lastik.
Sen aldığında lastikler böyle miydi abi yoksa?
Üzerindeydi.
Üzerinde miydi? Sen bunu aldığında bu traktör ne haldeydi abi?
Aha, üzerinde.
Bir hikayesini dinleyelim bu traktörün ya.
Harabe biçimindeydi bu. Manisa Salihli'den getirdim.
Yani
Yani kullanılacak vaziyet yoktu. Bu şekilde ben kendim getirdim onu.
bu boya falan attın mı abi?
Hepsini kendim yaptım.
Sıfır gibi olmuş abi ya.
Ha, komple.
Aldığında bu traktör kullanılmıyordu değil mi?
Kullanılmayacak vaziyetteydi zaten.
Yani adam hırdayı ayırmış gibi bir şeydi.
Her şeyle kendim yaptım diyorsun.
Ne kadar aldın abi sen bunu?
Ha, her şeyim. Bunu biz 55 bin liraya aldık bu şekilde.
Şu anda satsan kaç liradır abi?
Harabe vaziyette şu anda 170 bin liradan aşağı vermem bu şekilde yani.
170 kilometre.
Bu arada arkadaşlar Samsun çevresindeki bütün çift çekerler de bu traktöre de meydan okuyoruz yani, haberiniz olsun. Bu kepçeleri çıkacak bunun. 6 piston. Tekrardan tekrarlayalım. 6 piston bu traktör. Yani 6 piston 110'a 90'lar vardı New Holland. Yoksa bu beygir bu sınıfta 6 piston traktör kolay kolay bulamazsınız yani.
Zaten
Arka lastik ebatlarını söyleyelim. Arka lastik ebatları 38 jant bu traktörün. Arka kaldırma kapasitesini Refik abi söylemişti. 5,5-6 ton civarında ama şu an tabii kepçe takılı bu traktörde.
Evet. Kepçe takılı şu anda her şeyi çalışır durumda yani faal durumda her şeyi yani.
Her şeyle çalışıyor yani.
Aha.
Müthiş bir makine gerçekten abi.
şöyle Mert yanına bir alalım senin tekerin yanına da traktörün bir devasa olduğunu.
Evet arkadaşlar, benim boyum 1.71. Yani çok da uzun sayılmam ama traktör de çok da küçük sayılmaz, onu söyleyeyim yani. <laughs> Gördüğünüz üzere
Gerçekten ya ben fotoğrafını falan görmüştüm. Bu kadar yüksek olduğunu tahmin etmiyordum.
gerçekten yanmadı. Refik abi şanzımanı tekrar deneyeceğim ama bu 48 ileri 48 geri mi? Buçuk mu?
Her viteste tabi ZF şanzıman tabi buçuk normal Steyr'ler gibi bir de ara şanzıman koymuşlar aynı.
ZF mi ya yoksa buçuk mu? Buçuk mu?
Şanzımanın kenarına 3 takviye vites var.
Orijinal
48 ileri var yani şey.
Toplamı 48.
Ha, toplam 48 vites ha.
Toplamı.
Yani 36 ileri.
6 ağır, 6,5, 6 çeyrek, 6 geri.
Kamyon gibi abi.
Aha, yani Alman yapmış yani Alman
<laughs>
onu gösterelim isterseniz ya direksiyona bir
harikası.
Refik abi sen daha iyi bilirsin, biz anlamayız abi.
çıkalım.
Şöyle geçelim. Sahnenin şu anda içindeyiz. Gerçekten burası aynı bir tır kokpiti gibi yani uçak kokpiti gibi pardon, yani tır gibi de zaten. Çünkü az önce dedim 36 ileri şanzıman var bu traktörde. Şimdi Refik abi anlattı ama yani ben tam olarak da net anladım dersem yalan olur yani. Şu anda yaklaş şöyle. Şimdi Refik abi. Abi şu ana vites. Değil mi abi?
Evet.
Bu 1 2 3 4.
Evet.
1 2 3 4 diye böyle geçiyor.
1 2 3 4 5 6'sı da var.
5 6.
6. 6 vites abi.
Evet. Hı.
Şurada kademeler var. Burada kademeler abi, şimdi bu şu geri mi oluyordu?
Geri.
Şu bir kademe, buçuk ileri, şu
Buçuk buçuk ileri. O en ağırı.
ağrı bir de burada var.
O yinlik.
Bir de arkadaşlar 3 kademe de burada var. Burak oraya eğilebiliyor musun?
Onu bir göstereceğim şimdi.
Gel şöyle gel.
Tamam gördüm. Sen çek.
3 kademede ben elimle göstereyim. Şurada da 3 kademe daha var. Şöyle gördüğünüz üzere. Ben tam da çekemiyorum şimdi.
Yani öbür öndekiler takviye, bu buçuk ayıran vites.
Öndeki vitesten hariç 3 de burada var yani. Bu oraya eğilmişken şunu gösterelim. Bu patinaj pedalı, diferansiyel kilidi. Şu el freni arkadaşlar. Şu şöyle çekiyorsunuz el freni, salıyorsunuz şöyle el freni. Şu çift çeker mandalı. Şu çift çeker mandalı şu şekilde geçiyor. Şu şekilde tekrardan 4x2'ye geçiş var. Hemen şuraya gösterelim. Gel Burak. Burada bu traktörde kaç model daha bu traktör?
79.
79 bir model arkadaşlar bu traktör. Ama bu traktörde çift kuyruk mili devri var. 79 model traktörde gördüğünüz üzere 540 ve 1000 devir var bu traktörde. Şöyle Biraz tabii geçişine ben şey yapamadım.
Biraz sert.
Ha, Refik abi daha traktörün ustası.
Burada kademeleri var. İleri doğru bastırıyorsun, ondan sonra geçiriyorsun böyle.
Ha, kademe var abi.
Bu orta boş. Geri 540. Ortaya alırsın boş. İleri 1000 devir.
1000 devir var arkadaşlar. 79 model traktörde 1000 devir var gördüğünüz üzere.
Ben şeyi sormak istiyorum. Bu çift çekere bağlamasının diğer çift çekerlerden özelliğini duydum.
Bu öbür çift çekerlerde fabrikaların yapmış olduğu normal çift çekerde düz dişli olaraktan yapıyorlar.
Hı hı.
Durmadan atma şansın yok ama bu traktörlerde yolda giderken bile ne kadar yük olursa olsun direkt çift çekere bağlayabiliyorsun. İçi tabi bronzlu yapmışlar içini.
Hareket halinde çift çekere geçebiliyoruz yani.
İstediğin şekilde yükle falan giderken dahil geçirebiliyorsun yani.
Bu orijinal fabrika çıkışlı böyle değil mi bu?
Fabrika çıkışı.
Normalde şu an hani yerli traktörlerde 2021 yılında dediğin olay daha yeni yeni başladı. Hani giderken çift çekere bağlama ve çıkma ama 79 model traktörde bu özellik yani konulmuş, çok büyük bir yani ileri görüşlülük diyelim.
Yani 79 model traktörde bile yani hiç aşınmamış bile yani.
Alman yapmış.
Baktım yani söktüm onlara bir inceledim baktım yani hiç aşınma bile yok yani.
Maşallah, subhanallah.
Şunu söyleyelim, bu kumanda kolu, hidrolik kumanda kolu. Şu ek pistonları çekebiliyor musun? Bak ek pistonlara bakar mısın? Abi bunlar orijinal değil mi? Sonra atmadım.
Orijinal.
Orijinal ek pistonlar arkadaşlar bunlar. Şunlar hidrolik güç çıkışları. Şurayı bir çekebiliyorsan. Şunlar hidrolik güç çıkışları. Şu gaz zaten söylemedim. Şu da fren. Freni şöyle göstereyim arkadaşlar size. Frene bakın, basıyorum ayağım kaldı. Yani bu bildiğiniz araba freni gibi bak.
O kadar.
Bak daha ilerisi yok yani.
Kısa mesafe.
Basıyorsun direkt anında kilitliyor. Şimdi ben iniyorum bu traktörden. Yavaş yavaş tabii biz bunun sesini de çok merak ediyoruz. Refik abiye bırakalım biz bunu. Abi bize bir sesini dinletebilir misin bu traktörün?
Tabii canım.
6 piston, 120.
Ve
Arkadaşlar şimdi 100.06 traktörümüzün ön diferansiyelinin martı kısmısı arızalıydı. Bunu Konya'da bizim parça aldığımız arkadaştan bulduk komplesini. Komplesini aldık getirdik. Bağladık yüzlüğe.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere D30 1006 modelini tanıttık. Bu modelin tanıtımında bizi kırmayıp bir telefonda bize yardımcı olan Refik abimize, traktörün sahibi kendisi. Bu gördüğünüz bütün traktörlerin sahibi. Aynı zamanda usta, çok teşekkür ediyoruz Refik abimize.
Bir şey diyorsunuz.
aynı zamanda bu traktörlerin hepsi de satılık Mert.
Aynen bu traktör de dahil. Hepsi bu traktörlerin satılık abi.
Satılır.
Refik abiye ulaşmak isteyenler için biz zaten videonun altına Burak kendisi Refik abinin numarasını da bırakacak. Burada gördüğünüz üzere 6806, 6206'lar, Turbolu 6206, bu tanıttığımız D30 100 06 modeli hepsi bu traktörlerin satılık. Kendisi de usta zaten. Traktörleri almak isteyenler Refik abiye o numaradan da ulaşabilir.
Tekrardan çok teşekkür ederiz usta.
Siz sağ olun.
Devam et. Bas devam.
Hayatımda kepçede sürmedim değil yani orada sürdüm.